Günaydın. Bu güneşte video çekmeye çok alıştım. Hiç iyi değil. Kanter içinde kaldım hiçbir şey yapmamama rağmen. Tam olarak bu yüzden <laughs> bu videoyu çekiyorum. Kendime de challenge olsun diye. otuz günde eski sağlıklı alışkanlıklarımı geri kazanmaya çalışacağım. Çünkü olduğum halden hiç memnun değilim şu anda. Salmış olmak okey. Bununla alakalı video içerisinde uzun uzun bir konuşma yapacağım tabii ki. Ama salmış olmayı kabul etmek büyük bir erdem ama artık oradan çıkıp geri dönmek gerekiyor. Bunun için de böyle bir challenge çekmeye karar verdim. Biraz daha güneşin altında durursam bayılacağım. Videoma hoş geldiniz efendim. YouTube videosunu sonradan çekmeye karar verdiğim için bu arada tersten çekmiş oldum. Yani normalde tabii ki uyandığım gibi direkt spor yapmaya başlamadım. Uyandım. Hemen çok az bir kahve içtim. Spor yaptım. Spor da yapmadım aslında. Mobilite gibi bir şey yaptım. Şöyle yapacağız. Aslında hiçbir alakası olmamasına rağmen. Beni Instagram'da takip edenler bilir. Bir poll açmıştım. Kısa saç mı, uzun saç mı diye. Kısa saç demeniz için çok büyük bir beklentim vardı. Herkes uzun saç dedi. O yüzden saçımı kestirmeye gidiyorum <laughs> bugün. Çok sıkıldım. Bir de böyle hani kadınların şey tribi vardır ya. Peki bu ne? Kestirir misiniz saçınızı? Kadınların böyle şey tribi vardır ya. Saçlarda yaşanmışlık vardır falan. Öyle bir tribim var şu anda. Kısacık kestireceğim ve her şey yeniden başlıyormuş gibi hissedeceğim. Benimle bu yolda mısınız? <laughs> Şimdi iki tane yumurta kıracağım. Bu kahvaltımı zaten o kadar iyi biliyorsunuz ki. Videodayım ve çok heyecanlandım. İçine azıcık ince öğütülmüş yulaf koyacağım. Çünkü bugün benim için çok önemli bir yere gidiyorum. Çok uzun zamandır beklediğim ve istediğim bir şey oldu. Annem nazar değeceğini düşünüyor. O yüzden kimseyle paylaşmamı istemiyor. Bana kalsa alnıma yazmıştım. Şimdi bu krep gibi bir şey olacak. Yüzümü hiçbir şekilde havluyla kurulamıyorum. La Roche'un otuz S P F'li Effaclar Duo'sunu sürüyorum yüzüme. Hem güneş kremi var içinde <laughs> hem nemlendirici. Sante Flore diye bir markanın, bunu da derma eczanemden almıştım. Göz çevreme sürüyorum. Şöyle yemeğimi, kahvaltımı dahil yanıma aldım. Öğlen için ne aldığımı göstereceğim. Çıkıyorum. Çok geç kaldım yine. Kapatıcıyı dağıtmadan çıkmışım evden. Sıcakta yürümek gerçekten çok zor. Gerçekten eski hayatıma nazaran o kadar az hareket ediyorum ki.
Artık, artık. Bir ara bunu yapmıyordum. Her yere taksiyle gidiyordum ama her yere yürümeye çalışıyorum. Maksimum yirmi dakika. yirmi dakika altındaki her yere yürümeye çalışacağım. Challenge'ıma bunu da ekliyorum. Arkadaşlar merhaba. <laughs>
Evet. Bomba bir değişiklik.
Şimdi evet, küt kestireceğim. Ya çok şu anda da hayır ama zaten görecekler <laughs> yani.
Keşke söylemeseydin, sürpriz olsaydı.
Of, şimdi de saçlarım çok güzel geldi de neyse. Güzel olacak değil mi?
Kesin.
<laughs> Olur. Benim için. Gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Of, gerildim ya. Pişman olacak gibi hissediyorum. Şöyle arkadaşlar. Takip ediyor musunuz?
Yok. Heyecanlandım.
Ağlamak istiyorum şu anda. Küt kesim bazı insanlara şey oluyor ya.
Ne?
Abajure benziyor. <laughs> Öyle olacağım diye çok korkuyorum. Ne yapacağım?
Sen keseceksin.
Aa, ne, nasıl keseceğim ya?
Tut kes.
Şöyle kesiyorum.
Evet.
Arkadaşlar açılışımızı yapıyoruz hayırlısıyla.
Arkadaşlar. Of mis.
Ay gitti. Bunu da keseyim mi şurayı?
Kes.
Nereye atayım bunu?
At yere. Evet. Evet.
Oh be.
Hadi geçmiş olsun. <laughs> Yalnız model çok iyi oldu ha bak.
Aa gitti.
Kısadan uzuna doğru falan.
Birebir.
<laughs> Salih Bey. Gel
Yakıştı yakıştı.
Ben kalkmış. Senin saçına.
Bu arada ona rağmen gerçekten çok iyiydi yani.
Ona rağmen evet.
O saç, kendim platin yaptım. Üstüne boyadım, üstüne yakıldı.
Boyadı. Evet, yakan bu arada burada yakılmadı. Onu da belirtelim.
Evet, burada yakılmadı.
<laughs>
Buraya sonsuz güvenimiz var. Kestirdim arkadaşlar. Kestirdim. Ee, yani ben bu kadar fönlü tabii ki çok sevmiyorum. Daha doğal istiyorum ama bence oldu be. Şimdi caddeye gideceğim ama öncesinde kahvaltımı yapmadığım için her türlü oturup bir bankta şu anda o şey yumurtamı yiyeceğim. Ama inanılmaz bir event. Voleybol maçını kaçırmış olduğum için şimdi voleybol maçını izliyorum. Bir de çok güzel geçiyor.
Alışmaya çalışıyorum galiba. Şimdi yemek yiyeceğim. Ee, kabak patlıcan. Böyle air fryer'da yaptığı bir şey var annemin. Bir de hindili basmati. Bu yoğurdu deneyeceğim. Daha küçük bir şey yoktu çünkü. Muhtemelen çok kötü bir tadı var ama bakacağım. Bir de bir yandan da çalışıyorum. Şimdi çıktım. Elaro'larla oturmaya gideceğim. Çok çok heyecanlıydım. Çok güzeldi. Saçıma da alışamadım. Misin söyle, değişebilecek misin?
Kemeri tak.
Zalim. Of! Gelip de bir tanem olmaya ne hakkım. Allah. Zalim oyun bozan. Evet. Bugün vlog çektim. Bugün yeni hayatımın ilk günü. <laughs> Dot.
Nasılsınız?
Davut.
Ne habersin?
<laughs> İyi, senden ne haber?
<laughs> İyidir. Sizi vloguma koymazsam içim rahat etmiyor.
Bizi görünce çok mutlu oluyormuş vlogda.
Evet, gerçekten. Bu vlogun konsepti kendime otuz günlük bir challenge oluşturdum. Yani.
O yüzden şimdi şey yapalım. Ee, ve İngilizcemi geliştiriyorum. Cambly.
Ve şimdi Cambly ile smoothie tarifini arkadaşlarınızla İngilizce paylaşabilmek için <laughs> falan diyor.
Ha, güzel de yapıyorsun bak.
Aynen.
What is your name?
Merhaba, benim adım Name.
<laughs> Ama başında Esin demem. Bunları koyma.
Kocam. Nerede? İki, üç, dört. Vedalaşırken üzülmüş gibi çırarak. Belki birazcık bozuldun, ruhun belki can çekişiyor. Eldorado Turizm. İyi akşamlar diler.
İyi
Hadi gör.
Görüşürüz.
Bye bye dude.
İçeri girin. Ay, çekmeyin lütfen ya.
Görüşürüz.
Yapıyorsunuz ha.
Takipçilere bye bye. Evet Esin Hanım.
Hanımefendi lütfen çekmeyin diyorum. Yeter artık gerçekten ya.
Evinizi görebilir miyiz?
Hayır.
Eviniz kaçıldı kaç?
Başım ağrıdı baksana.
Saçları çok güzel olmuş. Teşekkür ederim.
Bizim evdeki bok kokusu her yeri yayılıyor gibi. Kusacağım şimdi Allah'ım.
Alsana şunu ben atacağım.
Kanka yüzük geldiğinde bir tane bundan verip e, şey.
Tam bu, bu...
Bu vlogumda çok az çıktın. Bugün vlog çektim ben, senin haberin yok.
Haberim yok.
<laughs> Hadi gel.
Ne bu, vlog mu?
Evet.
Müthiş.
Şöyle bir konsept yaptım.
Hı.
Sana da anlatayım. Zaten vlogda da anlatmamıştım.
Dinliyorum.
Ben önce... <laughs> Aa, burada ayna yok.
Evet. Beklemek istiyor musun? Saat gecenin ikisi ve biz dört saat sonra mı geldik biz?
Dün oynadım. Evet.
Şimdi şöyle bir şey yaptım. Ben önceden sporcu bir bireydim ya ve sağlıklı besleniyordum.
Hı hı. Hala öylesin, evet.
İşte bunu geri kazanabilmek için kendime otuz günlük bir challenge yapıyorum.
Nedir bu?
Gün içerisinde on beş dakika bile olsa bir şekilde spor yapmak, sağlıklı beslenmek, abur cubur yememek. Ondan sonra bir de verimli
Ne demek sağlıklı beslenmek?
e, paketli gıda tüketmeden, pardon, paketli gıda tüketme B birde değil, B birde değiliz.
Ne o? Pardon olan şey.
Paketli gıda tüketmeden ve dışarıdan yemek yemeden protein ve sağlıklı, yani
Zeytinyağlı yemekler sağlıklı mıdır?
hayır, sulu olduğu için o kadar da sağlıklı değil.
Evet. Niye? Sulu şeyler sağlıksız mıdır?
Ama sebze yemek gerekiyor. O yüzden mesela airfryer'da yapılmış sebze yemekleri bayağı iyi.
Ay yani.
<laughs>
Şeyi kaçırdım. Yemek yapıyor musun videolarda?
Yemek yapmıyorum. Yemek yiyorum. <laughs> Ama şimdi ikiye kadar oyun oynadığımız için uyku düzenini bir kaçırmış olduk ilk günden. Canımız sağ olsun diyebiliriz.
Abi bu dört kişilik oyun, dört kişilik versiyonundan çok büyük beklentilerim vardı.
Bence güzeldi. Çok şanssız bir oyun oldu.
Bence üçten daha iyiydi ya bu arada.
Üçten daha evet iyiydi çünkü gideceğin alanlar çok kısıtlanıyor.
Daha fazla rekabet vardı. Bence dört daha iyi ya.
Bilmiyorum. Yani gideceğin alanları çok azalttığı için benim çok sinirim bozuldu.
Abi de savaş ortamı falan da daha güzel oldu. üç kişilik savaş ortamı.
Bilmiyorum. Sen oynayabildiğin için böyle düşünmeni normal karşılıyorum. Ama ben açıkçası sevmedim. Evet arkadaşlar, daha fazla vlog çekecek halim yok gerçekten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. El salla.
Bay bay.
<laughs>